Hem olmalı diye düşünüyorum, çok birikmiş asker sayısı var. Hem olmamalı çünkü bedel iyi bir şey değil askerlikte bizim anlayışımıza göre.
Garibanlara yazık oluyor. O bakımdan iyi değil yani. Bedelli askerliği tasvip etmiyorum.
Gazi ve şehit ailelerine iyi bir yardım oldu geliri bence. Kendi durumum olsa kendim de giderim okul bittikten sonra.
Yani sonuçta parası olan gitmeyecek, parası olmayan gidecek. Şehit oldu mu ne olacak? Benim de annem var, onun da annesi var.
Bir öğretmen askerliğini öğretmen olarak yapar. Tamam, ona bir şey demeyiz. Ya da bir doktor doktor olarak yapar. Buna bir şey diyemeyiz ama kalkıp da babasından dolayı zengin olan bir kişinin bir de askerlikten de muaf tutulması, yine köydeki bir insanın askere gitmesi kadar saçma bir şey olamaz.
Güzel uygulama yani ya, çünkü adam 28 yaşına gelmiş, 28'ine kadar okumuş, çabalamış yani. 28'inden sonra askerlik sıkıntı yani.
Bedelli askerliğin çıkması zaten gerekiyordu yani. Çünkü bence zorunlu askerlik diye bir şey olmalı.
Ama bu dönemde açıkçası yakındaki bir insanın hani gitmemesini ve bedelli olarak yapmasına sıcak bakıyorum.
Olmalı, daha güzel. Askerlik bedelini daha güzel. Askerlik yapacak. Hem parasını alacak, maaşını alacak. Güzel bir şey. Ben olsam ben de giderim alaşım bedelli askerliğini.
Garibanlar para kazansın, parasını ödesin, askere gitmesin.
Bu adam parası var, yatıracak. Ben param yok, yatmayacağım. O iş yaş.
Olmalı. Her şeyin bedeli var.
Vatan 18 bin lira etmez yani. Daha fazla eder benim bildiğim.
Bankalar kazanmış yani.
Ben Türk'üm diyen biri askere gitmeli ya.
Parası olmayan ölsün mü?
Paran yoksa vatan sağ olsun, paran varsa canın sağ olsun diyeyim.
Ben öderim herhalde. Param olsa öderim. Ama param yok.
Bedelli askerlik bence olsa, param olsa da ben gitsem ya.
<laughs>
Herkes sonuçta askere gitmek zorunda değil. İstemeyenlerin de yani parasını vererek devletin sağladığı imkanlarla bunu kullanarak askere gitmeme hakkının olduğunu düşünüyorum.
Her Türk erkeği askerliğini yapsın, adam gibi gelsin.
Parasını vereyim de askere gitmeyeyim diye düşünen bir adam zaten askere gitmesin. Zaten kaçak olacak, bir şey olacak, askere gitmeyecek.